Erler, balalar, hatunlar. Han Çadırı'ndan herkese selam olsun. Mısır'da kurulan Türk devletlerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Başlayacak olursak, Eyyubiler Mısır'da kurulan Türk devletlerinin üçüncüsüdür. Daha önce de videoda bahsettiğim gibi Fatımi Devleti Akşit Devleti'ne son vermiş ve topraklarına hakim olmuştu. Eyyubiler ise Fatımi Devleti'nin yönetim kadrosunu devirmiş ve kendi yönetimlerini ilan etmişlerdi. Selahaddin Eyyubi önderliğinde. Arkadaşlar, dönemin coğrafyasına bakıyoruz. Devletimiz Mısır'a hakim, Yemen'e hakim, Hicaz'a ve Suriye'ye. Komşularında Haçlılar, Selçuklular, Bizanslılar falan var. Belli ki Haçlılarla aramızda sürtüşmeler olacak. Bunların arasında en önemlisi Hıttin Savaşı'dır. Hıttin'de Haçlıları yenmeleri Kudüs'ü fethetmelerini kolaylaştırdı. Kudüs'ün fethi de 3. Haçlı Seferi'ne sebep oldu ve 3. Haçlılarla yüzleştiler. Derken devletimiz Memlüklerce yıkıldı. Memlükler kimdir? Karadeniz'in kuzeyine bakmanızı istiyorum. Burada Kıpçak toplulukları var. Moğol istilasıyla beraber Moğollara karşı yürüttükleri savaşları kaybeden Kıpçaklar devletlerini kaybettiler ve köle olarak buradaki Doğu Roma ve Eyyubi devletlerine satıldılar. Eyyubiler onları yönetim ve orduda istihdam ettirdi. Ve orduda gittikçe sivrilen, yükselen Memlükler son Eyyubi Sultanı Halil Eşref'i devirerek kendi yönetimlerini ilan ettiler. Mısır'da kurulan 4. Türk Devleti'ne gelecek olursak Memlüklülere, diğer adları Kölemenler, Köle Türkler. Arkadaşlar, Ayn Calut Savaşı ile birlikte Moğollar yenildiler. Bütün bir Moğol ordusunu orada imha ettiler ve ilk kez Moğol yerleyişi durduruldu. Yine parlak komutanlarından biri Baybars'tır. Baybars döneminde bir Anadolu seferi yapılıyor. O sırada tabii burada Selçuklular var. Anadolu seferinin sırasında Elbistan Savaşı'nda yeniden Moğolları yeniliyorlar ve kısa bir dönem Anadolu'yu kendi hakimiyetleri altına alıyorlar. Daha çok ilerleyen zamanlarda Anadolu'daki ikinci Beylikler döneminde Anadolu'daki nüfuzları yine devam ediyor. Gördüğünüz üzere Ramazanoğulları ve Dulkadirliler gibi beylikleri kendi himayeleri altına aldılar. Kıbrıs'taki Venediklilerden vergi aldılar. Derken Mercidabık ve Ridaniye savaşlarında Yavuz Sultan Selim'e karşı yürüttükleri savaşları kaybettiler ve devlet yıkıldı. Mısır'da kurulan Türk devletlerinin son videosuyla karşınızdaydım. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.